Bu dönemde de kişisel koruyucu ekipman teminiyle ilgili bir takım güçlükler yaşandı. Bildiğiniz gibi bütün kişisel koruyucu ekipmanları Sağlık Bakanlığı'nın USAŞ adı vermiş olduğu şirket üzerinden topladı, e, topladılar ve dolayısıyla bizim bunlara ulaşmamız için odalara ihtiyacımız vardı. Biz de odalar olarak, oda olarak e, Sağlık Bakanlığı'yla görüştük. USAŞ yetkilileri de Türk Diş Hekimleri Birliği ve odaları üzerinden meslektaşlarımıza kişisel koruyucu ekipman teminini topluca, ancak bunu da belirtmek istiyorum, parasını vererek dışarıda diğer hastanelere ve diğer isteyenlere kaç liradan verdilerse diş hekimleri odaları hem önlüklerini hem de kişisel koruyucu ekipman olarak kullanacakları maskelerini ücretini ödeyerek satın aldık. Bizim buradaki en önemli organizasyonumuz USAŞ'ın bu kadar kalabalık bir camiaya tek tek bunu ulaştırmasının güçlüğünü zaten gördük. USAŞ başta sistemi bütün diş hekimlerine açmıştı ancak e, yoğunluk çok fazla olduğu için bununla ilgilenemediler diyebilirim veya baş edemediklerini söyleyebilirim. Bizler bütün yükü üzerimize aldık. Pandemide herkes evlerinde karantina altındayken bizim bütün oda personelimiz ve yönetim ve diğer kurullarımızdaki meslektaşlarımız odalarda aktif olarak görev aldılar ve Ankara için söyleyebilirim ki yirmi altı bin özel üretilmiş koruyucu özelliği olan maske ve tulumlar meslektaşlarımıza tek tek ulaştırıldı. E-serbest meslek makbuzuna geçmemiz gerekiyordu. Tam da pandeminin ortasında düşünürseniz ama tarihi uzatmadılar. Sadece ufak bir gevşeme yapıldı. Ee, işte meslek odasının gene önemi burada. Diğer meslek odası e, serbest muhasebeciler ve mali müşavirler odası sağ olsun iki personelini bizim odamızda görevlendirdi ve ortak çalışmayla meslektaşlarımızın e-imzaya ve e-imzaya ulaştırdık. Ayrıca e-serbest meslek makbuzunun nasıl kesilebileceğine dair burada bireysel eğitimler verdiler. Bizler de bunun videolarını çekerek paylaştık. Bir diğer yaklaşımımızda şu anda kişisel koruyucu ekipmana ulaşımda bir takım sıkıntılar başladı. Yeniden maske ve önlük tedarikine e, iç piyasada ulaşabilirken şu anda en büyük sıkıntımız Türkiye'de üretimin yeterince olmamasından kaynaklı eldiven sıkıntımız. Bildiğimiz kadarıyla eldiven daha çok Malezya, Vietnam gibi ülkelerde üretiliyor ve Türkiye'ye gönderilip bazı firmalar üzerinden paketleme veya diğer direkt satış üzerinden gerçekleşiyordu. Ancak e, bütün dünya pandemiyle uğraşırken eldiven fiyatlarında inanılmaz bir artış oldu ve bizlerin eldivenlere ulaşması ile ilgili ciddi sıkıntılarımız oldu. Daha önceki yıllarda e, kutusunu on yirmi liraya almış olduğumuz eldivenleri şu anda kırk ile yetmiş lira arasında ancak ulaşabiliyoruz. Ona da yeterince ulaşabilip ulaşamadığımızda e, aşikar, yani istediğimiz kadar alma şansımız da olmadığını söyleyebilirim. Ülkeye şu anda girişiyle ilgili ciddi sıkıntılar olduğunu Biliyoruz ve bugün yapmış olduğumuz, ben Ankara Odası olarak söyleyebilirim, Sağlık Bakanlığı yetkilileri, özel firmalar, e, İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu, e, Devlet Malzeme Ofisi, ulaşabileceğimiz bütün yetkililerle bu eldiven sorunumuzun çözülmesi için birlikte çalışmayı teklif ediyoruz, çaba sarf ediyoruz. Çünkü buna ulaşamazsak yakında özeldeki sağlık hizmetleri de çok ciddi aksamaya uğrayacaktır diyebilirim. Yükseköğretim Kurumu kontenjanlarla ilgili açıklamalarını yaptı. Bu açıklamalarda tabii bizi çok üzen sayılarla karşılaştık. Yaklaşık yüzde on altıya yakın özel e, diş hekimliği fakültesi öğrencisine kayıt olabilecek kontenjanlarda bir artırış oldu. Tabii bu artırışa neden karşısınız derseniz, e, özellikle sağlık gibi bir sağlık ve eğitim gibi konularda insan gücü raporlarına ihtiyacımız var. Hükümetler tarafından yapılması gereken insan gücü uzun dönemli on yıllık, yirmi yıllık planlamalara ihtiyacımız var. Son dönemde ne yazık ki bunlara çok riayet edilmediğini görüyoruz. Son on yıldır diş hekimliği fakültesi sayısında inanılmaz bir artış var. Tabii bunları açılıp açılmaması ile ilgili bize de danışılsın, kaç öğrenci alınsın, eğitimde aksayan sorunlar var mı danışılsın istememize rağmen ne yazık ki hükümet veya bu konuyla ilgilenen temsilcilerle ulaşmamız mümkün olmadı. Şimdi şöyle örnekler verebilirim. iki bin on iki yılında diş hekimliği fakültesi sayısı on dokuzdu. Şu anda doksan yedi tane fakültemiz var. Şimdilik bu sene için şanslı olduğumuzu söyleyebiliriz. Şu anda yetmiş dokuz tanesine bu sene için öğrenci alındı. iki bin beş yılında kontenjan dokuz yüz altmış iken şu anda kontenjanımız sekiz bin liraya yaklaştı. Çok inanılmaz bir rakam. Tabii bu istihdam problemini de yanına getiriyor. Sağlık Bakanlığı bu sene iki yüz diş hekimi istihdam edeceğini açıkladı. E, ne olacak? Geri kalan beş altı bin mezunumuz özelde çalışmak zorunda kalacak. E, bunu da biliyoruz ki ciddi bir ekonomik kriz var. Bir kliniği açmak da çok kolay değil. Dolayısıyla işsizlikle karşı karşıya kalan diş hekimleriyle yakın dönemde tanışmamız ki şu anda tanıştık. Birçok meslektaşımız işsiz olduğunu dile getiriyor ve iş bulamadığından dolayı ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Bir şeyin sayısını ne kadar çok arttırırsanız, enflasyonu ne kadar arttırırsanız o mesleği değersizleştirirsiniz. Aslında bu birazcık mesleği değersizleştirme projesiymiş gibi görünüyor bizlere. Ana kaynağı halkımızın ağız diş sağlığına vermiş olduğu önemi arttıramamış olmamız. Diş hekim sayılarını arttırarak bu problemin çözülemeyeceğini artık yeniden keşfetmeye gerek yok. Meslek örgütleri yıllardır bunu söylüyor. Eğitim, bu konuda eğitim, eğitim, eğitim. Ama televizyonlara bakıyorsunuz, hala bu konuda bir eğitim yok. Sağlık Bakanlığı açıklamalarına bakıyorsunuz, hala bu konuda bir eğitim yok. Sadece çocukların ağzına flor uygulayarak bunları gerçekleştirmemiz mümkün değil. Bizim iyi bir eğitim için gebe annenin eğitiminden başlayan bir süreçken Çocuğun artık erişkin olacağı döneme kadar uzun dönemli takip edilmesi gerektiğini yıllardır Sağlık Bakanlığı'na ve yetkililere vermiş olduğumuz raporlarla gösterdik. Bizi hep iktidara karşı olarak görmektedirler. Hayır, biz iktidarlara karşı değiliz. Biz kendi mesleğimiz açısından söyleyebilirim. Yanlış söylemler, yanlış politikalar, yanlış uygulamaların karşısındayız. Tabii ki bu uygulamalara karşı çıktığımız zaman e, hükümetlerin hoşuna gitmeyen söylemlerimiz de oluyor. E, bizim söylemlerimiz mesleğimizin uygulanabilir, e, eşit ve ahlakının korunması adına yapmış olduğumuz çalışmalar ve bu yapmış olduğumuz çalışmalarda halkımızın da zarar görmemesini sağlamaya çalışıyoruz. Bu çok ince bir dengedir. Bu dengenin nasıl kurulması gerektiğini odalar ve birlikler bilirler. Ancak son dönemde e, gelmiş olduğumuz nokta çağdaş bir toplumda daha nitelikli ve eşit yaşam koşullarına ait çalışmalar yapmamızı önerdiğimiz bir ortamda iktidarlar zaman zaman söylemlerimizi beğenmediği için yıllardır, yıllardır süregelen ki daha önce yapılan çalışmalar da var. Sadece barolar üzerinde değil, diğer meslek örgütlerinin de seçim sistemlerinin değiştirilmesi veya onların e, bölünerek etkin, etkinsizleştirilmesi için çalışmalar oldu. E, demokratik ülkelerde olmaması gereken yaklaşımlar olduğunu hepimiz görüyoruz, hepimiz söylüyoruz. Baro başkanlarının yapmış olduğu açıklamaları da gördük. Kendilerinin bu sürece dahil olmak istediklerini haykırarak söylediler, meclislere bulunmak istediklerini. Çünkü asıl uygulayıcılar onlar. Bakın biz de kendi mesleğimizle ilgili çıkacak olan yönetmeliklerde, yasalarda hep bunu söylüyoruz. Masa başında oturarak bir mesleğin nasıl uygulanabileceğini yazmak doğru değil. Bunun asıl uygulayıcılarını çağırarak bir arada yapmamız lazım. Biz bir arada olarak e, yöneticilerle, yani Sağlık Bakanlığı yöneticilerine veya hükümet temsilcileriyle çıkacak bir yasa varsa biz de müdahale olalım istiyoruz.